Düşük hızlarda kuvvetlendirsin diye
Havalar soyuq və yollar buzlu olduğundan
öyle bir fonksiyon eklemişler.
sürüşərək xəsarət.
Evet arkadaşlar, Motofizikletçi'den hepinize merhabalar, saygılar, selamlar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Evet, otobanın kenarında dörtlüğümüzü kapatıyoruz ve yola çıkıyoruz. Evet, bu haftanın böyle bir iki üç günü falan seha bendeydi. Ee, cumartesiden beri, bugün günlerden çarşamba. Ee, üç dört gündür seha bende. Ee, elli altı bin yüz seksen beş kilometrede şu anda. Yani hala gidiyor. Yani şöyle bir gazı açtığın zaman bir yetmişlerde böyle bir aynen şu hareketi yapıyor işte. Babam ta ilk aldığında beş bin kilometrede de bunu yapıyordu. Şimdi de böyle yapıyor ama açmaya devam edince yine gayet güzel yapıştırıyor. doksanlara yüze çıkıyor. Amortisörleri hala taş gibi. Bir Dominar dört yüz kullanıcısı olarak şu am-, aletin amortisörlerinin verdiği konforu ve sağlamlığını kıskanıyorum. Bir Çin malı. Kanuni Sultan Seh Süha. Ama şeyden, e, Hint malından daha iyi bir sonuç verdi. Hani ben babam, benim kendi Dominar'ım yirmi bin kilometre yaklaştı. on sekiz bin kilometrede. Bu elli altı bin kilometrede. Hani ben ne yaptıysam babam bunun üç katını yaptı buna. Ama hakikaten gerçekten harika bir motor. Hani verdiğim paraya kıyasla hani hem konfor olarak hem de işte dayanıklılık olarak. Ha, bir sıkıntısı e, hararetinde bir problem çıktı. E, bir parçası kırılmış sanırım su hattında. Plastik bir parça. Onu metalle değiştirmişler. O plastik parçayı bulamamışlar. Babamın anlattığı hikayeye istinaden konuşuyorum. Ve bu doğrultuda bu konu düzelmiş. Sonrasında tıkayan farklı bir yerinde, e, su ge-, devir daimini tıkayan başka bir parça varmış. Aslında orada olması gereken ama çıkarınca da problem yaratmayan. İsmini, cismini bilmiyorum. Konuya ben dahil olmadım ama yani şu anda kullandığım zaman altmış ikilerde, altmışlarda falan altmış iki santigrat derecenin üzerine çıkmıyor motor. Hani bir motorun, e, soğutma suyunun bu kadar soğuk olması Normal mi? Onu bilmiyorum. Belki biraz daha yavaşlatması lazım devir daimi ki motor bir şekilde şey yapabilsin. Isınıp verimli bir e, yanma gerçekleştirebilsin. Çünkü motorun çok yüksek ısılara çıkması, sıcaklıklara çıkması da dezavantajken çok soğuk çalışması da iyi değil. Her neyse. Yani her şeyin bir e, optimum noktası olduğu gibi motor sıcaklığının da hararetinde bir e, olması gereken bir şey var. Bunun haricinde motorun frenleri baktığımız zaman şöyle bir altı kere falan <laughs> art, arka disk falan değişti. Bu altmış bin kilometre zarfında. Hani babam genelde arka frenli çok gidiyor. Yokuşlardan çok iniyor çıkıyor. Ee, bununla Çengelköy'de böyle günlük e, gazete dağıtımını gerçekleştiriyor. O tarz bir işte kullanıyor. Ve o sebepten dolayı yani benzin masrafı yüz kilometrede üç litre yakıyor. yüz ellilik bir motora göre fazla ama kullandığı rotayı ve sürücü ağırlığını baz alırsak aslında gayet normal. Bunun haricinde hani Seha için üç dört günde söyleyebileceğim, ya zaten scooter olması, o viteste sürekli tandır dandır dandır uğraşmıyorsun. Ayaklarını ileri atıyorsun böyle biraz. Dominar çok fazla racing oturuşu olmasa da hani bu biraz bayağı chopper gibi, eller yüksekte vesaire oturduğun noktaya göre. Hani olabildiğince anatomik bir yapı sunuyor sana. O sebepten dolayı güzel. Ne, dezavantajlarından bahsetmeye devam edersem, hani çok övdüm. A B S'si bozuldu. Ee, anahtarsız çalıştırmaya anahtar takılı olduğunu görüyorsunuz. Bu da bir avantaj aslında. Anahtarsız çalıştırma elektronik olarak bozulduğu zaman sen buna e, o kendi anahtarının içerisinden kullanabiliyorsun. Kendi anahtarın içerisinden fiziksel bir anahtarı takıp normal anahtarlı motosiklet gibi kullanabiliyorsun. Ve bu o anahtarsız çalıştırma sisteminin elektroniğinin bozulması konusunda seni çok endişeye düşürmüyor ki hani bir otuz bin kilometrede falan babam bunu böyle kullanmıştır açıkçası. Öyle söyleyeyim. Sonrasında A B S'si bozuk. Şu an şöyle bir frene sağlam bir koysam ön taraf kilitler. Ama tabii her zaman A B S mi vardı? Hani o konuyu da çok umursadığımız yok açıkçası. Onun haricinde bu Süha ile alakalı ne anlatabilirim? Yani oldukça böyle tangırı tıngırı olmayan, böyle geçişlerde falan oldukça yumuşak hissettiren bir motosiklet. Hani çok kendini bozmuyor. Üzerinde güzel lastikler var. Arka tarafta bildiğim kadarıyla her ne hikmetse babam winter grip takmış. Ön tarafta city grip bırakmış falan.
Öyle bir değişik bir lastik kombinasyonu var ama lastik tutuşlarını falan beğendim. Öyle çok fazla korkutmuyor. Virajları da güzel dönüyor. Onu da beğendim. Güzel yani. Ondan sonra motor yumuşak, oturaklı, rahat. Gidon turu çok iyi. Yine bir dezavantajı bu altmış bin kilometrede eskiyen kısımlarından bir tanesini bahsetmem gerekirse e, gidon mesneti. Gidon mesnet burçları biraz yıpranmış. Hani şöyle sağ sol yaptığın zaman tık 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 vuruyor. Ön fren yaptığın zaman vesaire böyle şimdi çok şey yapamam ama sert fren yapamam ama yerlerde ıslak malum. A B S'miz de yok. Orada bir sıkıntı var ufaktan. Hani şu gidon böyle ileri geri oynuyor resmen. O sebepten dolayı onu çok e, tutmadım. Onun haricinde de motorda herhangi bir sorun, bir problem, bir şey çıkmadı. Yani bir Çin malından bu kadar mal, e, <laughs> verilen paranın karşılığını şey yapmasını beklemezsin. Yani fiyat performans çok üst seviyede. Hani Dominar'ın gö- gösterdiği hız e, biraz hani aynı hızla gittikleri zaman Dominar yüz on yüz yirmi falan gösterirken bu işte doksanlarda yüzlerde falan gösteriyor. Hani gösterdiği hız da gerçek. Hani şu, maksimum kaça çıktın, yüzü falan gördün, yüz beş falan gördün de hani e, niye gitmiyor işte yüz ellilik motorlar yüz on beş, yüz on yedi falan yapıyor dersiniz diye söylüyorum. Teyzem, teyzem. Yani orada bir şey var. Bakın hemen yavaşladığım zaman, şehir içerisine döndüğüm zaman elli sekiz derecelere de indi sıcaklık. on üç dereceyle başladım. Gösterge tablosunu da biraz anlatmam gerekirse benzin var, akü voltajı var. Bence güzel bir şey. Hani ondan sonra bu sıcaklık, hararet göstergesi. Hararet göstergesinin olması bence motorlarda hem de santigrat, hani sadece o bar yükselmesi olarak değil, sıcaklık olarak direkt de göstermesi. Yani bugün havanın on üç derece olduğunu anladım. Motoru bayağı bırakmıştım uzun süre. Ondan sonra baktım. Motoru ilk çalıştırdığımda on üç derece, yavaş yavaş yükseldi. yirmi yirmi beş derecelerde yürümeye başladım ufaktan. Bir iki dakika bekledikten sonra. Hani oda sıcaklığı falan filan. Sonrasında da bastım gittim. Böyle kısa bir yolculuk. Ee, Seha'yı size özetlemiş oldum. Yani babam kullandığı için bunu hani birçok noktasında çok fazla şey olmadı. Elcikleri değiştirmiş. Isıtmalı elcik takmış ama şu anda aktif değil. Çalışmıyor. Böyle koli bandıyla <laughs> falan kaplamış, bir şeyler yapmış. Şimdi kendisine farklı bir motor aldı. Elektrikli motor aldı.
Elektrikli motordan sonra da tabii bu Kanuni Sultan Süha'nın da çok yüzüne bakmıyor gazete dağıtırken. Onun yerin, onun yanında hani bu kilometreli oldu, şey oldu falan diye bir tane de yanına şey çekti. Ee, Q J motor R K S oldu şu anda da. Hani üzerinde Q J yazmıyor. Hoppa. Baktığın zaman yani gayet bütün de puanları kapmama rağmen çok daha abi sen ne yapıyorsun demiyor yani motor altında. Bak hemen motor gazı bırakıp salmaya başlayınca elli beş elli dört sıcaklığı kaybetmeye başlıyor hemen. elli üç düşüyor. Motor freni yapmaya başlayınca sıcaklık gidiyor. Hep böyle ortada bir yerde kalmak istiyor gidon. Gidonun öyle bir derdi var. Şöyle biraz şey yapıyorsun. O orta noktadan <laughs> ayırmak için hissediyorsun yani orada bir yere takıldığını. Gidona yine geri döndüm. Bak elli bire kadar düştü. Böyle yokuş aşağı ak. Hani kırk <laughs> derecelere falan düşecek galiba. Ee, sonrasında ne anlatıyordum? Yakıt olarak ölçmedim. Yakıtını bilmiyorum şu anda. Hani benim kullanımımla. Yakıtını da göstermiyor zaten. Ama çok önemli mi? Bence değil. Yani zaten bu düşük C C bir motosiklet, az yakacağı zaten çok belli. Ama babamla beraber böyle bunun gideceği hızlarda doksanlarda seksenlerde falan gittiğim zaman Dominar'da üçe iniyordu. Bu, e, bu da yaklaşık üç falan yaktı babamla. Hani düz otobanda da gittiği zaman tabii biraz seksen doksan, şey doksan yüz falan zorluyor bu motoru. Bu C C'leri. E abi hadi. Ondan sonracığıma şöyle bir Kuzguncuk'a, bir denizin kenarına doğru bir inelim, bir çekelim bu motoru. Abi kabak tadı verdi. Önüne biri çıkıyor, duruyorsun öyle. Eyvallah. Biz ufaktan gidelim. İşte ne anlatıyordum? Ne anlatıyordum? Bakın unuttum mesela. Neyse keseriz. Ya alt bagaj olayı çok mükemmel bir şey. Yani kaskımı koyuyorum, montumu koyuyorum, bir şeylerimi koyuyorum. Arkada bir tane top case'im var. Yani gerçekten yine bir skutere dönsem mi falan diye şey yaptırdı beni. Hani normalde bu skuterlar arka motorun arka tekerin üzerinde olması sebebiyle, arka maşaya bağlı olması sebebiyle biraz konforsuz gibi şey yapar da gerçekten Dominar o konfor konusunda kalıbın hakkını vermiyor. iki yüz kiloluk motor gerçekten yani bu kadar sert yapılır. Amortisörler bu kadar dandik yapılır yani. Nefret ediyorum.
Dominar'ın amortisörlerinden öyle de bir durumum var yani. Hem selesinden hem amortisörlerinden şöyle ufaktan. Ha, gidon turu da mükemmel ya, muazzam. Hiç eğmeden bükmeden motoru sadece gidonunu çevirerek istediğin gibi araba gibi döndürüyorsun. Orası da çok muazzam, harika bir özellik. Yani baktığın zaman hani Dominar'dan daha çok güven veren, güvenilir bir makina. Hani şunun fiyatı bilmiyorum, biraz arttı aslında. Yani keşke <laughs> Dominar alacağım zaman da bunu alsaymışım diye de bir insanın aklından geçmiyor değil. Şöyle bir bakarız. Şöyle bir dışarıdan da göstereyim size. En son iki yıllık kullanım. Ee, ne bu? Bize şey yok mu? Niye bu böyle? Biz buradan döneceğiz. Hem bize salıyor hem yayaları salıyor arkadaş. Böyle bir şey olabilir mi ya? Sağ dönüşte yayaya yol verin diye bir hikaye var ama tabii orası da ayrı. Buranın da trafiği varmış ya. Şöyle hemen şuraya sıkışıyorum abicim. Şöyle hemen. Bence gideriz ya. Tamam, sorun yok. Şu köşeyi çık- çıkarttığımız zaman zaten. Gel abi. Ağırdan ağırdan. Ha, sen oradan sola mı dön? Sağa mı döneceksin? Sola dön. Dön abi, dön abi, dön. Dön çabuk. Allah Allah. Karşılaştınız mı karşılıklı? Yani start stop'u bulunan muazzam bir makine. O babamın aldığı yüz yirmi beşlik motorda bu start stop motorunu biraz daha motoru böyle düşük devirlerde, düşük hızlarda kuvvetlendirsin diye öyle bir fonksiyon eklemişler. Ah, wow. Ben senin. Uh. Lan nasıl geldi lan? Arkası yanıma geldi. Uh. Oh yes. Çıkar mı? Çıkar abi. A B S <laughs> önemli bir şey abi yani baktığın zaman. Lan yanıma geldi lan şöyle. Gidon turu olmasaydı var ya düşüyordum ha. O nasıl topa. Uf. Arkaya asıldım abi. Oradan direkt. Fena. Huu. <laughs> Evet arkadaşlar. Motoru size gösteremeden bok yoluna Niyazi gidiyorduk ya. Ay ay. Şöyle şöyle şuraya gidelim. Dur bakayım şuradan akalım ya.
Evet, hafiften yağmurlu bir İstanbul Boğazı manzarası. Motorda çalışır vaziyette bıraktım şöyle. Yani böyle hafiften biraz akşam saat altı civarında sularında. Şöyle uzatma camı yapmış babam ufaktan üstüne. Tabii bunun bir, e, menteşesi var. O biraz daha böyle yatınca aynalara engel oluyor. Şöyle çektiğiniz zaman şöyle yapıyordu galiba, nasıldı? Aşağı inmesi için. Heh, bakın böyle. Normalde şöyle de olabiliyor ama bu sefer bunu böyle yaptığınız zaman bu buraya çok çabuk bir şekilde takılıyor. Ha, kullanırsa Dominar'da mesela şu kadar bir gidon turu var yoktu. Dominar gibi kullanacağım derseniz böyle de takılabilirsiniz. Ama şöyle düzeltip şunu çekip yukarı iki elle iki taraftan oturdu. Böyle de iki kademe yükseltebiliyorsunuz. Şöyle arkasına güzel bir çamurluk. Efendime söyleyeyim. Hava soğut, şey, su soğutmalı zaten. A B S'si var ama işte demin <laughs> gördüğünüz gibi yok aslında. Ben de fren biliyorum falan filan diye bayağı hava attım ama tabii baktığınız zaman öyle bir anda olunca A B S gerekli abi, öyle şey değil. Yaptırmak lazım. Hem deneyimli sürücülere dokuz yıldır motor kullanıyorum ama tabii böyle kaygan bir durumda. Ama düşündüğümden erken kaydı lastikler. Değişik. Yani böyle yağmurlu bir gün. Şöyle. Döner mi? Dönermiş. Yani sıfırda dönüyorsun yani, öyle de bir güzelliği var. Çok iyi bir manevra kabiliyeti var. Evet, sizlere böylece veda edeyim bu video için. İzlediğiniz için teşekkür ederim videomu. Bak arka sarmıyor ha. Ama frenlerde öyle bir şey var ki ya tutmuyor ya çok kaydırıyor. Öyle de bir değişik. Frenlere bayağı kuvvet uygulamak lazım. Frenlerini çok beğenmedim. Bak ön, ön taraf da kaydı. Oba. Limon sıkar gibi yavaş yavaş ağır ağır.
Böyle arkadaşlar <laughs> durumlar. Yani bu A B S'nin bozulmasını daha iyi anlatamazdım. Öyle bir dünya <laughs> yok yani. Allah çakıyorduk. Aklıma çocukluğum geldi ya. Çocukluğumda böyle arka lastiği bir kaydırırdım böyle moto şey bisikleti kırk beş derece böyle yan yan sürerdim, böyle bir şeyler yapardık. Hızlanır hızlanırdık böyle yokuş aşağı, böyle arka frene basarak kim daha çok lastiğiyle izi çıkaracak <laughs> falan diye fantastik işlere girişirdik. Çocukluğumuzda biraz müsriftik lastik konusunda.